Değerli hocalarım, sevgili arkadaşlar, merhabalar. Bugün sizinle Teknoloji Kanunu'nun iş yerlerine avantajlarının değerlendirmesini ele alacağız. Biliyorsunuz ki günümüzde ilerleyen teknolojiyle küresel piyasalarda ülkeler daha iyi rekabet edebilmek ve firmaları teknolojiye yönlendirmek için birçok teşvik sağlamaya çalışmaktadır. Ülkemizde yurt dışına olan bağımlılığı azaltmak, yurt içi faaliyetleri desteklemek için kanunlar ve teşvikler geliştirilmektedir. Ar-Ge harcamalarını destekleyen 5746 sayılı Araştırma, Geliştirme ve Tasarım Faaliyetlerinin Desteklenmesi Kanunu ve Ar-Ge sonucu ortaya çıkan ürünün satışı ve satış kazancını destekleyen 4691 sayılı Teknoloji Geliştirme Bölgesi Kanunu ortaya çıkmıştır. Bu kanunun en temel amacı maliyetlerini azaltmak, karları arttırmak, diğer ülkeler ile rekabet gücünü arttırmak, yeni ürünler elde ederek rekabet yönünde avantajlı hale getirmektedir. Teknoparkların Türkiye'deki gelişimi ilk olarak 1980 yıllarında ülkenin kendi teknolojisini kendi üretmesi gerekliliğinin dışa açılması hareketiyle birlikte uluslararası pazarlarda rekabet etmek için teknokentler konusu gündeme gelmiştir. Türkiye'nin teknoparklar kurulması projesinde endüstri, ticaret, bilim ve teknoloji alanlarında fayda sağlayacak stratejiler şu şekilde belirlenmiştir. Özellikle yerli ham madde, yetenekli iş gücü ve sermaye için daha yüksek katma değer sahip ihraç ürünlerin teşviki geliştirilmesi, yüksek ekonomi getirisine sahip ileri teknolojilere yatırım yapılması ve dolaylı yoldan istihdamı arttırma, ileri teknik ve eğitim uygulamalarıyla ürün kalitesi ve verimliliği arttırma, üniversite araştırma sonuçlarının sanayiye aktarımı, dünya pazarı içinde rekabet potansiyeline ve iç pazarda stratejik öneme sahip teknolojiye dayalı sanayiler kurma, iç yatırımları ve yabancı sermaye yatırımlarını teşvik etme, üniversite, kamu ve özel sektör sanayileri arasında etkin bağlar oluşturma. Teknoparkların, yani bu teknokentlerin özellikleri üniversite veya Ar-Ge enstitülerin içinde veya yakınında kurulmalı. Yeşil alanların olduğu yerler tercih edilmeli. Teknokentler ileri teknolojiye dayalı firmaların oluşmasını, gelişmesini hedeflemektedir. Üniversite, yerel yönetimler, kamu ve özel sektörün ortaklığıyla oluşurlar ve anonim şirket şeklinde yapılanırlar. Ar-Ge yenilik yapacak girişimci veya firmalara belirli bir ücret karşılığında çalışma mekanı, büro, işletme hizmetleri, teknik ve teknolojik hizmet avantajı sağlamaktadır.
4691 sayılı Teknoloji Geliştirme Bölgeleri Kanunu, bu kanunun amacı üniversiteler, araştırma kurumu ve kuruluşları ile üretim sektörlerinin işbirliği sağlanarak ülke sanayisinin uluslararası rekabet edebilir ve ihracata kavuşturulması maksadıyla teknolojik bilgi üretmek, üründe ve üretim yöntemlerinde maliyetlerini düşürmek, teknolojik bilgiyi ticarileştirmek, teknolojiyi yoğun üretim ve girişimciliği desteklemek, küçük ve orta ölçekli işletmelerin yeni ve ileri teknolojiye uyumunu sağlamaktır. 4691 sayılı Teknoloji Geliştirme Bölgeleri Kanunu ilk defa 6 Temmuz 2001 tarihinde yayınlanıyor. Ağustos 2020 itibariyle ülkemizde 71'i aktif olmak üzere toplam 85 adet teknopark yer almakta ve bu teknoparklarda toplam 5920 firma faaliyet göstermektedir. Söz konusu kanunla teknopark girişimcilerinin sunulan vergi istisnaları, SGK muafiyetleri, teşviki hakkında bilgi verilecektir. 2023 vizyonu çerçevesinde ülkemizde teknolojik gelişmenin yapı taşlarının bir tanesi olacağını düşünülen bu teknokentlerin gelişmesi ve dünya ile rekabet edilebilir bir seviye taşıması için verilen teşvik ve yardımlara değineceğim. <coughs> Peki bu teşvikler neler? Teknoloji geliştirme bölgeleri istisnaları var. Bunlardan biri teknokentte çalışan personelin gelir vergisi istisnası vardır. Yani firmaları teknokente çekmek açısından ve rekabeti arttırmak için 4691 sayılı kanunun getirdiği en büyük avantajlardan biri ücretlilere sağlanan gelir vergisi istisnadır. SSK'da işveren payının yarısı devlet tarafından karşılanmaktadır. Örneğin Hacettepe Teknokent'te çalışan bir mühendis aylık 5000 lira brüt ücret alsın. Teknopark iş yerinde ise eğer bu toplam ödenecek SGK primi 1237 lira 50 kuruşken 4691 teşvik kapsamı dışında aynı ücretle çalışan 5000 TL'lik ücretle çalışan kişinin için ödenecek SGK primi 1625 TL olacaktır. Peki bu istisnai kapsamına giren personeller kimler? Teknisyenler, araştırmacılar, yazılımcı personeller, destek personelleri.
Ama şöyle bir şey var. Bu destek personeli, yani bütün hepsi kesinlikle bundan yararlanacak diye bir şey yoktur. Bu kanuna göre şöyle bir şey var. Örneğin Hacettepe Teknokent'te faaliyet gösteren bir işletme olsun. 50 mühendis ve yazılımcı çalışsın. Bunun 50 mühendisi de bu muafiyetten yararlanabilir. Ama onun dışında 2 yönetici çalışsın, 2 sekreter çalışsın ve 5 işçi de görev yapsın. Biliyorsunuz ki bu 9 kişi aslında destek personeli olarak geçiyor. <coughs> Kanunda da şöyle bir şey var. %10'u kadar gelir vergisinden istisna edilecektir. Yani 50 mühendis ve yazılımcı varsa bunun %10'u 5, yani 5 kişiye gelir vergisi istisnai uygulanır. Bu 9 kişiden işte 2 yönetici, 2 sekreter ve 5 işçi için toplam 9 kişiden sadece 5 kişiye biz gelir vergisi istisnası uygulayabiliriz. Bunları da nasıl seçiyoruz? Hani en yüksek olanları değil de en düşük 5 ücretli maaşı olan kişiler bundan yararlanabiliyor. Bu kanundan yararlanabiliyor. İstisnai kapsamına giren ve girmeyen ödemelerden bahsedeceğim. Örneğin bu Teknokent'te çalışan personellere ödenen yemek yardımı, bayram parası, ikramiye, yakacak parası, kira yardımı gelir vergisi istisnai kapsamında değerlendiriliyor. İhbar tazminatının istisnaya konu edilmesi, evlilik, doğum, süt, ölüm, mazeret izni, hasta, raporlu olum sürecinin istisnaya konu edilmesi, harç istisnası, örneğin 4691 sayılı kanuna göre harçtan bağışık tutulması mümkün değildir. Ancak 492 sayılı kanunun yukarıda açıklanan hükmü gereğince teknoloji geliştirme bölgelerinde yer alan ve gerçek veya tüzel kişiler adına kayıtlı gayrimenkulleri ifraz veya taksim veya birleştirme işlemleri, tapu harcamaları istisnai tutulmaktadır. Bir diğer istisna kurumlar vergisi istisnası. Örneğin Hacettepe Teknopark'ta faaliyet göstermekte olan bir işletme 2020 yılının işte Q4 çeyreğinde diyelim ki 100.000 TL kazanç elde etti. Bu kazancı elde edilen kazancın tamamı kurumlar vergisinden istisnai olacaktır. Yani gelirlerindeki bu kurumlar vergisinden istisnai olan kurumlar vergisini, beyannamesini de 3'er aylık dönemlerde geçici vergi beyannamelerinde bunu bildirmek zorundalar. Yani bilançolarında gelir olarak dikkate aldıkları istisnai kazançları beyannamenin istisnai kısmına yazılan vergi matrahının dışında tutulmaktadır. Bir diğer istisnamız yazılım satışlarındaki KDV istisnası. Bunu da şöyle açıklayabilirim. 2020 yılında bir yazılım projesi kapsamında başka bir işletmeye 500.000 TL'lik fatura kestiğini varsayalım. Ve bu Teknokent projesi kapsamında kesilen yazılım faturaları KDV'den istisnai olduğu için kesilen fatura KDV'siz olarak kesilecektir. Yani firmanın genel toplam faturası 500.000 TL olacaktır. Fatura KDV'siz kesildiği için faturanın üzerinde 4691 sayılı Teknoloji Geliştirme Bölgesi Kanunu'nun geçici 20 maddesi gereğince KDV'siz kesilmiştir ibaresi eklenmek zorundadır. Şöyle bir şey oldu diyelim. Örneğin 2019 yılında ODTÜ Teknokent'te bir yazılım projesi başlatıldı. Sonrasında 2020 yılında yönetici şirketin onayı ile Hacettepe Teknopark'a taşınma kararı aldı. Böylelikle de bu devam eden faaliyete yöneticilerden de şirketin onayı olduğu için gene aynı şekilde 500 bin liralık fatura kesildiğinde KDV istisnasından yararlanması mümkün olacaktır. Bir diğer istisnamız damga vergisi istisnası. 4691 sayılı kanun uygulanması ile ilgili işlemlerde düzenlenen kağıtlar bakımından damga vergisinden muaf, yönetici şirket statüsünde bulunmayan şirketin damga vergisi muafiyeti bulunmamaktadır. Personel SGK işveren payı istisnası. Bunda da Hacettepe Teknokent'e yer alan 7.000 TL'lik personeline aylık brüt ücret ödensin. Ve bununla birlikte devlete 2625 TL SGK işveren payı ödenmektedir. Normal şartlarda personelin işveren maliyeti 8.575 TL iken Teknokent'te olduğu için personeline 2625 TL olan SGK işveren payını 1312,50 TL ödeyecektir ve maliyeti düşecektir.
Temel bilimler desteği. Bu da şöyle bir şey. Teknoloji geliştirme bölgelerinde faaliyet gösteren firmaların işte matematik, fizik, kimya ve biyoloji alanında mezun bir personel istihdam etmeleri durumunda 3000 TL tutarında kısmi Bilim Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı tarafından karşılanıyor. Yani şöyle, örneğin Hacettepe Teknokent'te yer alan bir işletmenin şubesinde bu Ar-Ge ve yazılım faaliyetleri için 5 adet temel bilimler mezunu personeli alımı gerçekleştirilsin. Bu 5 personelin aylık brütü de 20.000 TL ücreti olsun. Bu 5 personeline istinaden 3000 TL temel destek veriyordu devlet. Böyle olunca da ne oluyor? 5 tane elemanınız var. 15.000 lira destek alıyorsunuz. Ve bir aylık maliyeti 20.000 TL yerine aslında 5.000 TL olmuş oluyor. <coughs> Teknoloji geliştirme bölgelerinde yer alan firmaların maliyetinin hesaplanması ve hani bölge içi ve bölge dışı firmalar arasındaki farklar, bunu bir örnekle açayım. Örneğin 10 Ar-Ge personeli çalışsın ve 10 personel için de aylık 50.000 TL ücret ödensin. Bu firma 10 milyon TL'lik bir satış yapsın ve 2019 yılı içerisinde 200.000 TL'lik yeni makina ve tesisat alımı yapsın. 2019 yılı içerisinde 250.000 TL'lik mal ithalatı yapsın ve 20.000 TL'de gümrük, damga ve harç ödesin. Böyle olduğunda Teknokent'te yer alan firma ile Teknokent dışı da yer alan firmanın karşılaştırması şöyle olacaktır. Biliyorsunuz ki personel gelir vergisinden 10 çalışan için Teknokent'te olduğu için ödeme yapmayacak. Ama normal Teknokent dışında çalışmış olsaydı bu 10 personeli bunun için 296 lira 371 lira 80 kuruş gelir vergisi ödeyecekti. Damga vergisi olarak biliyorsunuz Teknokent'te olduğu için ödeme yapmayacak. Ama Teknokent dışında olsaydı 7139 lira 08 kuruş ödeme yapacaktı. Personel SSK teşviki için 49.663.14 TL. Teknokent dışında bu yarısını ödüyordu. Teknokent dışında 99.326.28 TL olacak. Toplam yani personel, SGK ve vergi maliyeti Teknokent'teki için 49.663 lira 17 kuruşken Teknokent dışı için sırf bu 399.837 lira 16 kuruş olmuş olacaktı.
Personellerden elde edilen teşvik 449.500 lira 33 kuruş olmuş oldu. Toplam satış 10 milyonluk bir satış yaptı. Kurumlar vergisi 200.000 TL istisnası oldu. 2019 yılında elde edilen kazanç yani 200.000 lira oldu. 2019 yılındaki almış olduğu makine tesisatı için 200.000 lira ödedi. Bunun KDV'si yani 36.000 lira istisnası oldu. Gümrük için 20.000 lira ödemişti. Bunun bir istisnası oldu. Yani Teknokent'te toplam faydamız 705.000 lira 500 lira 33 kuruş oldu. Eğer Teknokent dışında olmuş olsaydı bu daha da fazla olmuş olacaktı. Yani sonuç olarak kanunların çıkmasından itibaren bugüne kadar olan veriler incelendiğinde proje sayılarındaki artış, firma sayısı, istihdam edilen personel sayıları ve ciro bilgilerine bakıldığında ve bazı sektörlerde dışa bağımlılığın azaldığı dikkate alınmaktadır. 31.12.2023 tarihinde bu kanun sona ermeyip uzatılması gerektiği sonucuna varılmaktadır. 2023 yılından itibaren uzatılması durumunda ise kanun kapsamında yararlanan firmalar genellikle daha büyük şehirlerde, işte Ankara, İstanbul, İzmir, Konya gibi işsizliğe çok olduğu illere doğru yönelmesi konusunda kanunda eklenti yapılması olumlu bir katkı sağlayacaktır. Böylelikle hem işsizliğin çok olduğu illere yöneltilmesi durumunda yeni personel yetişecek, iş gücü artacak, iç piyasa ile ilgili bir canlılık gelecek. En önemlisi de büyük şehirlere göç azalacak, ülkenin ekonomik olarak da refah düzeyi artacak. İşsizliğin çok olduğu şehirlere ayrıca teşvikler verilerek bu durum daha da desteklenebilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.